Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on dokuz Haziran Perşembe Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iki yerli yarış programımıza devam ediyoruz. Ankara ve İzmir'de. Ankara'da on koşulu programımız var. İzmir'de dokuz koşulu, yani yine çift altılı programlarımız devam ediyor arkadaşlar. Bu arada dünkü bayağı bir İstanbul e, ilk altısı bayağı güzel bir sürprizlere imza attı. Güzel bir ikramiye verdi. İkinci altılı ganyanda maalesef ilk, ilk ayağında yaptık ama geri kalan yani beşli ganyan olduğu gibi tuttu. Beşli ganyan eğer benim şablona göre oynayanlar da yedi bin lira gibi en azından güzel bir ikramiye verdi. Sonra arkadaşlar da buradan hayırlı olsun. İnşallah gönül isterdi ki daha büyük ikramiyeler e, tutturabilmek. Ama elli kusur bin liralık da geçen hafta e, tutturdum. Valla kimse de çıt çıkmadı. <laughs> Tutan arkadaşlar e, hemen soteye yaptı herhalde. Vallahi yapacak bir şey yok. E, ne diyeyim? At yarışı gerçekten kolay bir oyun değil. Her şeyle zor. İşte arada biraz da iklim şartları ilave olunca da işte artık iyice e, zorlaşıyor. Zaten atlar birbirine yakın. O yüzden e, çok zorlamamak bence en iyisi olur diye düşünüyorum. Sürekli zaten söylüyorum bunu. E, at yarışından hiçbir zaman için garantisi yok. Yani şunu yazalım, bu garanti. Yani ben e, öyle şeylere pek inanmıyorum. E, önemli olan cebinizdekileri, limitinizi aşmayın arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey olur. Tabii Gazi koşusuna da artık yavaş yavaş sayılı günler kaldı. Çünkü bugün ayın on sekizi on dokuzuna girdik. Yani e, artık Gazi'ye sayılı günler kaldı. Artık e, haftalar değil, günler kaldı. Bakalım her şeyde tadıyla güzel e, safkanlar var. O bakalım inşallah kazasız belasız kayıtlarını bir, e, görelim. Kimler koşacak, kimler koşmayacak. En azından ona göre bir ön hazırlık zaten yapılacak. E, İnşallah e, güzel bir e, Gazi sezonu olur diye umut ediyoruz. Arkadaşlar herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Tabii bu arada İzmir programı e, şu anda ekranda gözüküyor. İzmir'de hava bayağı oldukça sıcak. E, yağış şu an için yok. E, ama yağış yağar mı yağmaz mı Allah'ın işi. Ben ona artık meteorolojiye inanmıyorum. Benim meteoroloji zaten günlük güneşlik dediği yerde e, sağanak yağmurlar <laughs> yağıyor. O yüzden e, siz yine bakarsınız. Ama e, güneşli bir hava olduğunu, sıcak bir hava olduğunu da belirteyim. Tekrardan herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.